Oğlum iki kedi de odada var ya. Kaydın ortasında şenlik çıkacak ha.
Onları Aydın kovma ama şey yap.
Tartaklayayım mı biraz?
<laughs> Azıcık tartakla.
<laughs> Biraz incit onları, incit.
Kaydı başlatalım mı, ses kaydını?
Ha, o da var değil mi? Hadi 3. Hazır mıyız?
Evet.
Mehmet çok hazır değil bence. Boş bakıyor be.
Audacity miydi ya? Neydi o?
Bak oho.
<laughs>
<laughs>
Hocam
Tam tahmin ettiğimiz gibi.
Neydi o programın adı ya?
böyle bir yere.
<laughs> Tamam abi.
ICQ. Bir kere de sen say lan Mehmet.
Say lan.
<laughs> 1, 2, 3. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun vatana
Bastık.
Vallahi bastık, hadi bakalım.
millete.
Yeni sezon hayırlı olsun.
Ne?
Yok, yok lan yok.
Vay be.
Şaka yaptım.
Ha dedim, bana niye söylenmedi? <laughs> Yeni sezon oldu.
<laughs> Yok o kadar değil. Onun bilgisini veririz ya.
Keşke benim de bilgim olur.
Gençler ben niye geciktim? Ev bakıyorum çünkü. İtiraf ediyorum.
Aa, hayırdır?
Ne oldu lan?
Bir miktar para geçti elimize.
Almalık mı?
He, almalık.
Oo.
Bir miktar para geçti ne demek oğlum ya? Bizim niye öyle durup dururken para geçmiyor elimize?
Verdiğim tiyolarla Bitcoin'den vurdun değil mi lan parayı?
Oğlum ah keşke lan öyle olsaydı lan.
Montun cebinden mi çıktı oğlum?
<laughs>
Borç harç falan filan olacak da. Bakıyoruz bakalım yani.
Hı.
O yüzden emlakçılarla
Mehmet
Hadi Orkun
falan uğraşıyorum.
gördün mü taktiği, borç harçan istemeyin diyor.
inşallah ya.
Bende de yok diyor.
<laughs> Valla sen daha ne isteyeceksin lan Allahsız.
Evet.
Ben senden istemem lazım.
İşte ayıp ediyorsun ya. Hemen ateşliyim 10 euro.
20 bin euro civarı açığım var.
<laughs> Para mı lan 20 bin euro nedir
Ayarlarız.
Yok lan 20 bin de değil ha.
ya? <laughs> Aydın için.
Ayar.
Bir şey değil mi? 10 bin euro ha.
Ya onu Mehmet karşılar ya.
<laughs> 10 bin ne ya?
Onda bir şey yok.
Aydın şöyle bir sirkelense zaten sandalyeden bir 10 bin euro düşer orada da.
Tabii canım.
Mehmet sen ayarla da üstünü ben tamamlarım ya. Sen çıkabildiğini çık.
<laughs> Tamam, ben bir 100 çıkayım, 9900'ünü sen.
<laughs>
<laughs>
Son kayıtla ilgili geri dönüş aldınız mı hiç?
Hangi kayıt?
Tarkan değil mi bizim son kaydımız?
Aldım ben.
Görüntülerle ilgili aldım ben de ya.
Abi ben hiç almadım ya açıkçası. Yani abi ben yayından sonra hani linçe falan uğrarım diye düşündüm. Ki ya da insanlar helal be işte yıllardır Tarkan gerçeğini biri sonunda konuşabildi bravo falan derler diye düşündüm. Hiç sesler ya benim çevremde dinleyen yok ya da kimse beni siklemedi abi.
Ama oğlum biz kamuoyu oluşturan bir podcast miyiz?
Evet.
Sen nasıl tepki bekliyordun ki?
Ne bileyim abi, en azından bir kişi yazar dedim ya.
Acaba diyorum bölümü paylaşırken bir Tarkan'ı mı etiketleseydik hani acaba kendisi ne diyor?
Etiketledim ben. Etiketledim.
<laughs> Bir söz hakkı doğdu kendisine.
<laughs> Gerçekten bunu yaptık mı ya?
Oğlum Tarkan'ı etiketledim.
<laughs> Çıkıp böyle ben mega...
2-3 tane fan page'ini de etiketledim. YouTube videomuzda da, daha doğrusu podcast kaydında da YouTube'daki hemen telif yemişiz.
Aa görmedim.
Hadi can.
Ha Tarkan şarkısından dolayı mı?
En sonunda kuzu kuzu çalıyor ya bölümün sonunda.
<laughs>
Mecbur kaldırdın tabii orayı.
Yo, kaldırmadım. Adam zaten şey yap.
Ha, götümüze girsin onu mu bekliyoruz?
Yedik telifi gitti, bir şey olmaz.
Hayır. Bak bilmiyor cahil. YouTube'da şöyle git diyor, git diyor bak git diyor.
Bilmiyorum. <laughs> Ben de ne yapıyor diyorum.
Artık bunlar hep görülüyor işte. Biz ne?
<laughs> Gelme.
<laughs> Böyle yaptı ya adam.
<laughs>
İnsan düşmanını böyle kovalamaz lan Mehmet. Böyle sakın girme, sakın ağzını kırarım.
<laughs>
Ne diyordum ben?
Yumruğu
<laughs> Telif yemişiz diyordun.
Ha, şimdi YouTube'da iki tip şey var abi. Uyarı var. Ben araştırdım onları da. Şimdi ilk uyarı şey, otomatik geliyor. Yani mesela Tarkan zaten otomatik olarak parçasının kullanıldığı videolara direkt bir bildirim atıyor. Sonra da zaten YouTube hemen altına lisanslıyor. Tarkan Kuzu Kuzu Karma albümü diye. Şimdi
İyi lan, gurur duydum
He.
bakarsanız bizim videoda öyle.
Tarkan'ın bizi kale almasına. Otomatik de olsa.
Tarkan kale almıyor oğlum. <laughs> Hala bir hayal dünyası ya.
İşte oğlum otomatik de olsa. Hayır ya, hiç telif de yemeyebilirdik oğlum. Zaten bunları kimse dinlemiyor. Siktir et kalsın gibi bir şey olsa can sıkardı.
Oğlum o zaman Apple'ın sana attığı bildirimlerde Steve Jobs beni dikkate alıyor diyor musun yani? Öyle bir şey demiyorsun.
Steve Jobs olmasa da bir CTO tarafından dikkate alındığımı düşünüyorum.
Onun gibi.
CEO iddialı olur da.
Ama ikinci YouTube uyarısı şey işte o. Gerçekten kaldır diyor orada. Bunu kaldırmazsan sıkıntı olur diyor.
Hoplatırım seni.
Peki bizim bunu niye ciddiye almadık Emrah'cığım?
Sıkıntı.
Kardeşim ne anlatıyorum 2 saattir? Adam bizim videonun altına parçasını lisanslamış diyorum. Yani bu dikkate alınması gereken uyarı değil. Sen bu parçayı kullanmışsın diyor. Bu parçada Tarkan Kuzu Kuzu Karma albüm diye altına parçayı zaten kredi atıyor.
Bu daha yani birinci uyarı yani. İkinci uyarı geldi mi?
Ay Allah belanızı versin.
Ha.
Oğlum öyle anlattın ama ben de öyle anladım. İlk baş dedim böyle
Tabii canım, ikinci uyarı
Oğlum bak.
oluyor sonra.
geldi mi hop
O zaman birinci uyarı deme.
İki tane.
patlatma.
Bir tane yani ya kaldırıyor ya kaldırmıyor ama öncesinde lisanslama yapıyor.
Ama evet, birincisinde lisanslama yaptığı için kaldırmıyor. İkincisinde lisanslama yapmıyor. Muhtemelen sesi mesi bozduğun zaman.
Evet, koptu olay. <laughs> Peki şimdi bizim telif yemeyeceğiz mi biz?
Hayır yemeyeceğiz.
<laughs> Yok yok.
E oğlum bize telif atmışlar diye girmedin mi sen konuya güzel kardeşim?
Hayır, o şey diye geliyor çünkü.
Hayır diye bir şey yok. Bak kayıtlı. Hem ses kayıtlı hem video kayıtlı.
Telif yemişiz dedin ya orada.
Telif.
Evet abi telif yemişiz dedin.
Çünkü şöyle geliyor o da. Telif hak talebi diye geliyor. Ama kaldırmıyor.
<laughs>
Ulan söylemesem haberiniz bile yok.
Muhteşem.
İbneler.
Vallahi yok.
Vallahi yok ya.
Böyle bir şey olduğunda.
Ben bir de
<laughs>
Evet tamam.
Ah kahvem geliyor arkadaşlar.
Aa.
Oo, kıraathaneye
Kestik.
Yayında böyle şeyler oluyor mu ya?
döndü iyice.
Serbest mi bunlar?
Kahveyi Mehmet'e vermek istiyorum.
Vallahi.
Mehmet sana vermek istiyormuş kahveyi İlknur.
Vay. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Başöğretmenim Mehmet.
Ne demek efendim?
Doğru, senin sesin duyuluyor. Ben de duyulmuyor gibi senin seslendirmeni yapıyorum.
Ama ben onları duymuyorum.
Böyle yap Emrah. Yap.
Gidin ya artık.
<laughs>
Çık ya.